Arkadaşlar, bu videomuzda bir kitabı tanıyacağız. Arthur Conan Doyle Kayıp Dünya kitabı. Evet. İlk önce sayfa sayısıyla başlıyorum. Arkadaşlar, kitabın son sayfası bu. Gözükmüyor ama 75 sayfa. Evet, 75 sayfalıktır bu kitap. Ve toplamda arkadaşlar, burada da yazdığı gibi gösteriyorum hemen. Aslında Romanca yazıyor ama arkadaşlar, bilmeyenler için ben de unutmuşum ama 21 bölüm arkadaşlar. Evet. Kitabın arkasına bir göz atalım. Kitabın arkasında da kitabın bildiğiniz özeti yazıyor. Evet. Özet kitabın arkasında. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar. Kitap videolarının devamı için like atabilir, abone olabilir ve videolarımın devamı için aynıları. İlk haberdar olmak isterseniz de bildirimleri açın ve abone olun. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.